Herkese merhaba. Vlog başlatıyorum ben bugün. Bugün İstanbul'a gideceğim ama ilk önce iş yerine geldim. Yanımda Enes var.
Ben varım.
Enes Malik. Tam bir Mike.
Büyük, büyük destek.
Buraya Instagram'ını yazarım. Şey yaparsınız.
Hadi canım. Dur o zaman şöyle durayım.
Takip edersiniz.
<laughs>
Ben otogara geldim. Şimdi biraz sonra otobüse bineceğim. Bir on beş dakika falan var. Çocuk beni almaya şortla geldi ya. Şaka gibi şort ve altında Harley Davidson. Tuğçe Demir İsviçre'den geldi. Ve ben Bursa'dan gelemedim, şuradan. Her neyse. Atakan.
Ha, YouTube mu?
Atakan. Evet. Bu arada e, Büşra'nın sana çok selamı var. Buradan selam söyle ona. Ezgi Barlas.
Hepinize günaydın. Ellerim titriyor.
Ben hazırlandım şimdi. Tuğçe'lerle buluşmaya gidiyoruz. Adayı falan sevdim az önce. Çok tatlı. Halo.
Yapıyorlar, pahalı yapıyorlar.
Yanımda Tuğçe Demir var.
Hello people.
Hello people.
Hi.
Victoria şey yapmak ister mi kameraya?
Bu da Victoria Sakçık Vika. Bakın Victoria arkadaşım. Çok benzetiyor bizi İrfan ama ben benzemiyorum yani.
Bayağı benziyorlar yani.
Aa, ayo, ayı, aa.
Saç renkli. Hadi şeyi söyle.
Cımcıkladı beni. Selekti meinen Amen.
Sinirli'nin amin. Neyse biz e, devam edeceğiz vloga. Şu an Taksim'deyiz.
Ama şimdi istiyorum.
Ne?
Şaka şaka.
Şu an Taksim, Beyoğlu, ne bir şey caddesi burası işte.
Var.
Şimdi gidiyoruz. Korku evine falan da gideceğiz ama ben girmeyeceğim.
Beni ara. <laughs>
Biz metroya geldik.
Woohoo.
Doch.
Ben metroyu sevmiyorum. Hep yanlış yere götürüyor beni. Hoş Aytekin geldi. Aytekin mi şimdi? Evet, isminizi karıştırıyorum.
Zodik'te. Tekin dedi.
Zodiec. Zodiec.
Zodiec burada.
Zodiec Sidik'imiz geldi.
Ne dedi? Ne dedi?
Zodiec Sidik diyor. Zodiec Sidik.
Zodiec. <laughs> Biz yemek yiyoruz.
Ketçap tabii çok mayonez yeme.
Yani sabah kahvaltısı yapıyoruz.
Kahvaltıyı bu saatte yapıyoruz, evet.
Öğlen yemeği.
Bakın. Burger. Kamera benim bakıyorum yani.
K F C.
K F C'ymiş.
Ne böyle?
Ha, ne burgerı?
Hi guys.
You can say hi my YouTube channel.
Aa! <laughs> Arkadaşlar ben vlogu biraz ele geçirdim. Kusura bakmayın. Ee, şimdi biz Trump'tan çıkıyoruz. Metrobüse Şirinevler'e geçeceğiz. Sonra korku evine gideceğiz.
I wanna say ya.
Merhaba.
Metrobüsten indik. Dans edelim deyip duruyor.
Bak, dans edelim ördeklerle. Bakın, bak bak ördek.
Tavuk.
Ha, tavukmuş.
Tavuklarla.
Biz korku evine geldik şu an. Beni zorla sokacaklar. Ben istemiyorum girmek. Başım ağrıyor.
Ben hemşireyim, korkma.
Ben de hemşireyim.
Ich hatte nicht versprochen, ich hatte von Anfang an gesagt, dass ich Angst habe.
Oha.
Biz ben gire, giremezdim zaten. Nikola giremedi. Şu an biz dışarıda kaldık. Gerçekten çok korkunç. Giremezdim yani. Yaklaşık bir saattir çıkmalarını bekliyoruz. Ee, gördüğüm kadarıyla çıkmışlar ama içeride oturuyorlar, konuşuyorlar. Biz de Victoria ile oturuyoruz. Korku evinden çıktılar. Nasıldı?
Çok arkadaşlar, götüme hiç yemediğim kadar çok elektrik
Harikaydı.
<laughs> Elektroşok.
çekiyor.
Bu beni satıyordu.
Atakan'ın Atakan'ın saçına bakın.
Beni de çok sattı bu.
Bu beni sattı.
Atakan'ın.
Yalan, yalan.
Bana dediler ki kızı alalım mı yoksa devam mı falan filan dedi ki Tuğçe'yi alın dedi.
<laughs> Oha!
Ben diyorum ki vermeyin, ben
Yuh!
Sırf ona sıra gelmesin diye.
tutuyorum. Ben tutuyorum diyorum, vermeyin.
İnanamıyorum. E, dolmuşa bineceğiz.
Gel son.
Sarı dolmuşlara bineceğiz. Onları bekliyoruz. Şimdi ayrılıyoruz. Yarın C Z N Burak'a gidelim dedik. Büyük ihtimal C Z N Burak'a gideceğiz. E, günü sonlandırıyoruz. Tuğçe görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Yarın görüşürüz.
Victoria say hi.
Görüşürüz değil mi yarın?
E, gideceğiz mi C Z N Burak'a?
Gidelim.
C Z N Burak'a mı?
Hmm.
Ne zaman?
Sabah.
Yarın sabah.
Sabah C Z N Burak'ta yemeyeceğiz. Kapat bir şey.
Evet. Biz şu an çıktık. Aa, bitmiş bile lan. Geldiğimde böyle değildi. Şu an biz çıktık yola, şeye gidiyoruz. C Z N Burak'a gideceğiz kahvaltıya.
Güneşi görmek ister misiniz? Göster. Fesat anlamayın hemen, göster güneşi.
Yok.
Yok işte.
<laughs> Adayla çok güzel bir video çektim. Efsane oldu. Biz otobüsten indik şimdi. Zorlu Center'a doğru yürüyoruz.
Bıktım bıktım. Her yerde video.
Ben bıkmadım çünkü bunlar hatıra. Anı. YouTube bunları silemez.
Money money.
<laughs> Ne?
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 <clears throat> Zodi. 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 Aytekin. Aytekin.
Gençler. Şimdi bardağıma Zodiec yazdıracağım. Bugün şapkam yok, mutlu musunuz?
Aa evet, saçın çok güzel.
Benimki çok güzel. İstiyor musun?
Hmm, Victoria.
Ay.
Secret. <laughs> Apple, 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 Apple.
Bak orada bilgisayar var.
Şu an X S Max var elimde ve fiyatını görüyorsunuz.
Bu da billigen.
Üründü.
O ne işe yarıyor? Almam lazım.
Ya reklam yapıyorsun ha.
X'te var mı sadece?
Apple'ın her reklamını yaparım.
yedi falan da var.
Bak sen.
Yedide.
Apple'dayız şu an. Çok güzel bir uygulama keşfettik. Focus diye.
Ve kullanıyoruz.
Fotoğrafı evet şu an kullanıyoruz. İndirmenizi tavsiye ediyorum.
Biz reklam yaptık, iPhone X X'imize beraber verecek.
Aynen. Hepimiz iPhone X S Max verdiler. Bakın.
Şöyle iki kere tıkınca kapatıyor değil mi?
Evet.
Tam.
Cahil. Pür cahil. Elimde şu anda X R var.
Ha salak.
X R. Çok güzel.
Uygulamasını bunu da çıkartmış. Yüzünü.
Hayır, sen de bulanık gözüküyor. Hey hey hey, cama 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 cam cam cam.
Gel gel.
Bak look.
Hey. <laughs> Ah. Biz şimdi C Z N Burak'a geldik. Burada Gezeli'yi gördüm. Şurada bakın. Tam şurada. Konserden sonra gelmişti. Viktorija. Tuğçe. Tuğçe.
Nerede?
Atakan. It's eggs.
Bir şey diyeceğim, ben o çektiğiniz fotoğrafı atmak istiyorum çok.
It's eggs. Fatma var. E Merve Yalçın.
Bu kadar ağzımı çekmeseydim.
Ya. Merve'ye salla. Sen de yakın değilsin ki. Sallama be.
Vika, Vika. Portre yapabilirdim.
Klasik.
İki dakikada iki yüz beğeni. Ay.
Voice dedim adam çıktı.
Bu adam
Ay korktum. Ben dedim ne olabilir?
Çekti değil mi onu?
Ne yapıyor dedim. Düştü şunu.
Kamerayı salla, kamerayı salla.
El salla.
Kameraya salla.
Ya.
Ben çok korktum.
Aynen.
Ben de korktum.
Bunlar çok
Böyle şaka olacağını biliyorum ha.
Ekstra mı yaptınız? Siz mi yaptınız?
Evet.
Geberteceğim sizi.
Haberim var. Burak abi, Burak abi vloguma da selam dersen.
Evet. E, İrfan da ziyaretimize gelmiş.
C Z N Burak. Evet.
Kendisinin vlogları gerçekten çok iyi, çok kaliteli içerikleri var. Hoş geldin.
Efsane. Yemekler efsaneydi.
Eyvallah abi. Şöyle bak videoyu da göstereyim takipçilerine özel. Daha önce hiç olmayan bir şey gene.
Çok teşekkürler. Evet, hiç yok. Sadece bana özel.
Gene sana özel C Z N farkıyla. Hadi bakalım.
<laughs> Çok teşekkürler. Şimdi söyle.
Merhaba. İrfan'ın bir tane videosu var. Ee, bilmem dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kere izlemişimdir.
Ne?
Gerek yok yani, sen bence biliyorsun.
Hangisi?
Her gün paylaşıyorsun.
Hangisi?
Devamlı paylaştığın videolara bak.
Ha, araba videosu mu? Buse ile karşılaşma videomuz mu? Sarılma videosu.
Ya biri kurban olayım, bunları buluşturun.
Öpücük yolla. Öpücük yolla. Buse'ye öpücük yolla.
Bunları buluşturun biraz ya.
Buse, e, sizin videonuzu ben çekeceğim bir dahaki karşılaşma videonuzu.
Hem de beş altı tane ayrı ayrı çek.
Arkaya öyle bir müzik koyacağım ki. 'Cause I'm only human. <laughs> O çalacak.
Sen şeyi söyle. No Tears Left to Cry.
Hı? Right now I'm
Of sese bak.
Ne güzel.
I wanna feel like all the time.
Oha.
Ain't got no tears left to cry. So pick it up, pick it up. Loving, I'm living, I'm picking. Oh, I just want you to come with me.
Çok güzel.
Ben de söyleyeyim mi?
Ha.
Kuş tava para, pencere, <laughs> tencere.
<laughs>
C Z Hatay Medeniyet.
Tuğçe, kendine iyi bak.
Bye bye.
Seni çok seviyorum.
Sen de iyi bak. Ben de seni seviyorum.
İnanılmaz bir insansın. Hakkını helal et.
Hadi bir. Sen de hala helal et.
Şey, Bursa'ya da gel.
Helal et. Aynen geleceğim.
Bursa'ya da gel. Bye bye. Görüşürüz. See you later. Come with şey, Tuğçe Bursa.
Okay.
Okay?
Bende nakit yok. Tamam bende var.
Ben son nakit attım.
Bak abi. Bak böyle.
Başka var mı? Arabanız gelecek sizin.
Evet, yok taksi. Evet abi, iki kişi.
Arkadaşlar tam dört saat yemek yedik ya. dört saat oturduk. İlk başta yemek, kahvaltı falan. Sonra künefesi geldi zaten, pidesi geldi falan. Doluyum yani. Bayağı doluyum. Ve C Z N Burak'ı mutlaka takip e, edin. Şey yapın. Tavsiye ediyorum. Mutlaka gelin. Çok iyi bir insan. Evet. Yanımda Yalçın Merve var.
Yes.
Ayrılıyoruz.
Çok üzgünüm.
Bye bye. No tears left to cry. Please.
Fake bir şimdi.
Engel not is left to cry.
Yes. Ağlıyor. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin.
Daha vlog kapatma.
Helal olsun. Sen de helal et.
Yok daha kapatmayacağım.
Ben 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 birazdan vedalaşacağım.
Sadece veda. Üçüncü veda da Zodi'ye ait. Zodi'yi Bursa'ya bekliyoruz.
Arkadaş, Bursa'ya bir girişimiz olacak.
Bir de çıkış. <laughs> Kendine iyi bak Zodi.
Çıkışı bilmiyorum. İnşallah canım benim. Sen de kendine iyi bak.
Gidiyorum ben.
Arkadaşlar son bir şey söylemek istiyorum. Çocuğun kanalına abone olun. Videosunu beğenin. Like atın.
Aga be.
Yorum atın.
Biz eve geldik şimdi. Bir saat sonra otobüsüm var. kırk beş lira o taksi tuttu. Şerefsiz ödettirmedi ya. kırk beş lira ya. Yutkundum şöyle içim şey oldu.
kırk beş değil. Salak kırk sekiz.
Ne?
İşlem bedeli var. Belli bir fiyattan sonra üç lira iş, şey alıyor. dört lira dört.
elli T L nereden baksan. Abi ya. Bari yarısını alsaydın, yarısını ben şey yapsaydım.
İ B A N numaramı biliyorsun.
Ada.
on yedi
Ada. Ada. Bay bay yap. Ay dudağa bak. Arkadaşlar ben gidiyorum şimdi son. E, bu dört mü beş mi oluyor? Veda kaç?
dört.
Veda dört. Atakan görüşürüz, hakkını helal et. Seçil abla el salla. Atakan'ın annesi. Teşekkürler. Zeytin. Gidiyorum ben. Otobüsüm burada. Ve uzun yolculuk ardından evime vardım. Odam sapsarı gözüküyor. Oh, boyandı ya. İstanbul harikaydın. Buradan Atakan'a, kardeşime. Tuğçe Demir, seni çok seviyorum. Sana, Zodiec, Victoria Savcik, Aa, Merve Yalçın, Krmz_ojeee Fatma, C Z N Burak. İnanılmazsınız. Hepinizi çok seviyorum. Geldim. İstanbul'a bir daha gelmek nasip olur inşallah. Gelemediklerim, buluşamadıklarım sizler yazdınız ama hepinizle tekrardan buluşacağız. İnanıyorum. Şimdi kocaman öpüyorum ve vlogumu beğenmenizi istiyorum. Bay bay.